Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bazı açıklamalarda bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. iki bin yirmi bir yılı Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı, SOGEP, kapsamında desteklenmeye hak kazanan projeler açıklandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü tarafından iki bin yirmi bir yılı Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı, SOGEP, ilan edilmişti. Bu kapsamda bakanlığımıza iletilen proje tekliflerinin değerlendirme süreci tamamlanmış, Güney Marmara Kalkınma Ajansı tarafından teklif edilen projelerden dört tanesi desteklenmeye hak kazanmıştır. Müdürlüğümüz proje ekibi tarafından açılan çağrıya, Anneler ve Çocuklar Eğitime, Güvenli Bir Geleceğe isimli proje ile başvuru yapılmış olup desteklenmeye hak kazanan dört projeden biri olmuştur. Bu kapsamda yapılan proje ile ilçemiz İbrahimce Mahallesi'nde kurulacak sürekli gelişim ve eğitim merkezinde, hedef grubumuz olan genç kadınların istihdamına yönelik okuma yazma kursları, aile eğitimleri, yaşlı bakım hizmetleri, konut ve işyeri temizliği, hijyen kuralları, ilk yardım eğitimleri, iletişim becerileri ve B. Halk Eğitim Merkezi kursları açılması, hedef grubumuz olan çocukların güven ve sorumluluk duygularını geliştirmeye, sosyal becerilerini ve yeteneklerini geliştirmeye yönelik bilimsel, mesleki, sosyal, kültürel, sanatsal, sportif alanlarda eğitim gereksinimlerini karşılayarak sosyal entegrasyonunu sağlayarak toplumun diğer kesimleri ile kaynaştırmayı ve okuma hedeflerini yükseltmek amaçlanmaktadır. Projede emeği geçen tüm personele teşekkür ederim. Projemiz Edremit'imize hayırlı olsun.